Sizi Hançer serisine hayat veren o özel kadınla tanıştırayım. Karım Hançer Develioğlu.
Hem de kangalıyla koymuşlar. Oh, mis gibi de kokuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, Cihan geceyi geçirmek için Hançer'i getirdi. Hadsiz Beyza Hançer'in konağa girmesine engel olmak istedi. Elbette ki başaramadı. Cihan Beyza'ya bir kez daha haddini bildirecek. Cihan Hançer'in rahat etmesini ve dinlenmesini isteyecek. Bu nedenle Cihan çalışma odasına gidecek. Cihan gerçekten çok kibar bir adam. Sapık Beyza Cihan'ın yanına gelecek, Beyza Cihan'a sarılacak ve Cihan ile birlikte olmak istediğini söyleyecek. Cihan Beyza ile arasında hiçbir şey olmayacağını ve artık boşandıklarını söyleyecek. Aferin sana Cihan, helal olsun. Cihan Beyza'nın kolundan tuttuğu gibi kapının önüne koysun. Beyza'dan nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın. Cihan'ın hazırlık yaptığı lansmana Hançer de gelecek. Hançer gerçekten çok güzel görünüyordu. Hançer ve Cihan için kalp emojisi koymayı unutmayın. Cihan hem gazetecilere hem de iş dünyasına Hançer'i eşi olarak tanıtacak. Bunlar yaşanırken mukadder cadısı Beyza ilanın yüzünün alacağı hali görmek için ben sabırsızlanıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.